Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli İsmailaga NET takipçileri, İslam ahlakı dersimizin hasta bahsini geçen haftamız ele almıştık. Geçen hafta hasta ile alakalı hadis-i şerifleri okumak suretiyle bu noktada İslami bakışımızı tam olarak tayin etmiştik. Bugün itibariyle müellifimiz yine hasta bahsine devam ediyor. Fakat daha da meseleyi hususileştirerek bir hasta ile alakalı adabı, yani edepleri bize e, çok ince ayrıntısıyla ifade etmiş oluyor. Hasta ziyaret etmenin sevap olduğunu hadislerde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam beyan ediyor. Hatırlarsanız geçen hafta temas eyledik. Şimdi tabii hasta ziyaret etmek o zaman bir ibadettir. Her ibadetin de kendine göre bir edebi vardır. Özellikle ibadetlerin insanlara yönelik olan kısımlarında en temel vasıf, çok net ifade edecek olursak, insanlara rahatsızlık vermemek, eziyet etmemek olarak ifade edilebilir. İşte hasta ziyareti meselesi de gerçekten bu noktada çok incelikleri olan ve son derece dikkati gerektiren bir husustur. Müellifimiz direkt konuya giriş yapıyor. İndemâ tezûrul merîz lâ tense enne li ziyaretihi âdâben. Li ziyaretihi âdâben. Yani şunu bil diyor. Hasta ziyareti esnasında bunun bir takım edepleri vardır ki ziyaret edenden bu iste, istenilir. O sevabı elde edebilmek için yani bu olmazsa olmazdır. Bir, çok net bir şekilde فَيَنْبَغِي لِعَائِدِ الْمَرِيض أَلَّا يُطِيلَ الْجُلُوسَ عِنْدَهُ. Hastanın yanında asla uzun durmamak gerekir diyor. Hatırlarsanız bu meseleyi daha önce misafirlik adabında konuşmuştuk. Aslında misafirliğe gittiğimiz veya ziyarete gittiğimiz kimselere yönelik de bu noktada efendim dikkatli olmak gerektiğini beyan etmiştik. Yani çok ciddi anlamda samimiyetiniz varsa ve işi olduğunda ya da e, sizden oradaki o anki varlığınızdan rahatsızlık durumu söz konusu olduğunda bunu yüzünüze karşı ve sizin de kırılmayacağınıza binaen söyleyebilecek bir dostluk seviyesi varsa bu çok başka bir meseledir. O zaman e, bu ifade edilebilir e, ve bu durumda oturulabilir. Yani nasıl olsa rahatsızlığımı efendim rahatsızlık verişimi bana hatırlatacak e, denilerek bu rahatlıkla hareket edilebilir ama Tam samimiyetiniz yok, misafirliğe gittiniz. İşte buradaki oturma süreniz ne kadar olacak? Misafirin iyisi gelir geçer kuş gibi, kötüsü ise kalır daima baykuş gibi bir güzel bir söz de söylemişler. Gerçekten iyi misafir e, bu noktada vakti e, çokça harcamayan, karşı tarafa eziyet etmeyendir. Bakın bu da bir ibadet. Yine karşı tarafa eziyetin olmamasını ifade ediyoruz. Ne yapması lazım? E, son derece kısa bir şekilde oturması lazım diyor. Ve e, bu noktada e, Hafız İbn Abdülber rahimehullah'tan bir rivayet getiriyor. O şöyle buyuruyor. وَمَنْ زَارَ وَمَنْ زَارَ صَحِيحًا اَوْ عَدَ مَرِيضًا فَلْيَجْلِسْ حَيْثُ يَأْمُرُهُ. Kim bir sağlıklı olanı veya bir hastayı ziyaret edecek olursa, bu genel olarak alıyor. Onun emrettiği yere otursun ki yine bu meselede çok durmuştuk. Yani misafirle gittiğimiz zaman da nerede oturmamız gerektiğini. Odaya girdiğimizde gelişigüzel kendi beğendiğimiz yerde oturmak değil de nereye oturmamı isterseniz tarzında belki bir hareketle, bir ifadeyle karşı tarafın bizi yönlendirmesini, yani ev sahibinin bizi yönlendirmesini talep etmek lazım. Onun yönlendirmesiyle birlikte eliyle zaten o nereye oturacağımızı buyurun diyerek gösterdikten sonra bizim hemen oraya oturmamız gerekiyor. Hatırlarsanız yine ifade etmiştik. Bu noktada evin kapısı devamlı açılacak. Haremlik, selamlık bizim olmazsa olmazımızdır. Ee, diyelim ki bu noktada haremlik, selamlık olmayan bir eve gidiliyor. Buradaki tavrımız da çok önemli. Yani nasıl oturacağız? Adeta karşı tarafa emri bil maruf yapmamız e, icap ediyor. E, dolayısıyla oturduk, oturduğumuz yerde kapının her açılışında, yani bulunduğumuz odanın kapı açılışında belki ev sahibi ikram getirecek. Onun için kapıyı açıyor, devamlı giriyor çıkıyor. Tam kapının karşısına oturmamak en e, güzeli olur. Neden? Kapı açıldığında çünkü içeriği görme durumu olabilir. Bu efendim neticede rahatsızlık verecek bir durumdur. Burada Mübarek İbn Abdülber rahimehullah ve iyadetul merid sünne müekkede. Evet, e, onu ifade ediyor. Yani sünneti müekkededir hasta ziyareti yapmak. Hastanın yanında çok fazla oturmamak gerekir diyor. Çok fazla oturmamak gerekir. Ha ne olur? Hasta dost olur, arkadaşınız olur. O zaman e, bu ünsiyet, işte az önce ifade ettiğim gibi, yani e, bazı şeyler aşılmıştır. O zaman karşı tarafa rahatsızlık efendim verildiğini hissedersiniz veya o size hissettirir. Çok e, mizah anlayışıyla bu da ifade edilebilir. Fakat burada şu incelik var. Gerçekten bazen birisini ziyarete gidersiniz. O çok arkadaşınız, belki samimi bir arkadaşınız değildir. Ama sizin oturmanızı ister. Siz de çok kısa tutalım, hastayı efendim yormayalım şeklindeki hastanın böyle bir talebi var. Memnuniyeti buradaysa o zaman da ne yapmak lazım? Yanında kalmak en güzeli olur. Yine ifade ediyor müellifimiz ve yenbagî li'aidil merid en yekûne nakiyye thawb. Elbisesinin yine güzel olmasından bahsediyor. Koku sürünmesinden, temiz olmasından hastanın yanına giderken efendim e, Yani e, son derece sevinç içerisinde hastanın yanına gittiniz, gülüyorsunuz. Mesela bu cenazelerde oluyor. Cenazeye diyelim katılıyorsunuz. Efendim cenazeye katılmışsınız. İnsanlar orada hüzün içerisindeler. E sizin tabii ki tam olarak acıyı hissetme durumunuz olmayabilir ama en azından saygı gösterme manasında cenaze sahiplerinin yanında gülmemek, e, efendim bu noktada konuşmamak en doğrusudur. En sağlıklı olanıdır. E, adam orada acı çekerken annesini kaybetmiş, babasını kaybetmiş, hüzün içerisinde adeta gam içerisinde boğulurken e, senin, benim efendim bu noktada kendi aramızda şakalaşmamız, espri yapmamız, gülmemiz bunlar son derece çirkin işlerdir ve karşı tarafa ciddi anlamda saygısızlık olarak addedilecek işlerdir. İşte burada yapılması gereken şey hastanın yanında efendim e, son derece gevezelik yapmak, konuşmak. Hatta şöyle olabiliyor. İki kişi hastayı ziyarete gidiyor. Hasta orada efendim hastanın yanında konu açılıyor. Siyaset konuşuluyor, o konuşuluyor, gündem konuşuluyor derken hastanın yanında hastayı yoracak, hastayı bu noktada sıkıntıya sokacak bir e, konuşma gerçekleşebiliyor. Buna da son derece dikkat etmek gerekiyor. Belki ses tonumuzu daha aşağıda tutaraktan e, son derece bu anlamda efendim hareket etmek, dikkatli davranmak olmazsa olmaz olarak karşımıza çıkıyor. Aynı şekilde diyor e, bir hasta ziyaretçisine asla hastaya üzücü şeylerden bahsetmemesi lazım. Yani hastayı üzecek, o gün toplumda bir hadise olmuştur, bir şey yaşanmıştır. Bunu hastanın yanında konuştuğunuzda hastanın o hasta haline bir de üzüntü katmış olacaksınız. Bunu asla yapmamak gerekir diyor. Bu noktada efendim veya bir ticaretten bahsedeceksiniz. Ticari bir durumu ele alacaksınız. İşte adamın şirketleri var veya dükkanı var. O dükkanın olumsuzluğundan bahsediyorsunuz. İşte onunla alakalı konuşuyorsunuz. Bunu asla yapmamak ve o hastayı yine üzüntüye sokmamak gerekir. Veya bir kimsenin ölümünden veya çok kötü bir olaydan dem vurmak suretiyle, açmak suretiyle konuyu efendim ee, ne yapmamak lazım? Hastanın üzülmesine sebep olmamak gerekir diyor. Şimdi tabii burada bahsettiklerimizin en temel olarak e, vasfı nedir dersek kıymetli kardeşlerim, net olarak şunu ifade ediyoruz. Hastayı veya ziyaret ettiğimiz kimseyi gerçekten e, üzmemek, e, ona rahatsızlık vermemek. Ki hastane ziyaretleri, e, acizane bir kardeşiniz olarak size tavsiye sadedinde şunu söyleyebilirim. Hepimizin dünyaya karşı olan ilgisi had safhada. Çünkü hiç olunmayan bir imtihanla karşı karşıyayız. O da nimet bolluğu. Herkese adeta kapılar açılmış bu anlamda. Herkes nimeti elde edebilecek bir durumda. Gerçekten yediklerimiz, içtiklerimiz bakıldığı zaman da bugün hiçbir şeye sahip olmadığını iddia edenlerin dahi sahip olduklarına bakıldığında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatıyla bir kıyas durumu söz konusu olduğunda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında çok daha hayatından çok daha müreffeh olduğumuzu çok net bir şekilde gözlemleyebiliyoruz.
Bu bolluk içerisinde insanın dünyaya temayülünün çok daha ciddi olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu dünyaya karşı olan ilgi ve alakamızı belki ölümü hatırlamakla, belki ölümü hatırlatacak efendim iştigallerle bozmamız gerekiyor. Yani bu dünya koşturmacası içerisinde insan ölümü hatırlayamaz, hatırlamak da istemez açıkçası. Yani bu kadar dünya nimetini elde etmeye çalışırken, bu kadar koştururken, gayret ederken ne olacak? Ne yapmamız lazım? İşte burada kalbimizi düzenleyecek olan şey, kalbimizde dünya sevgisini tenkis edecek, noksanlaştıracak olan şey gerçekten hasta ziyaretidir. Özellikle hastahanelere bu noktada gidebilmek ve gözlem yapabilmek bir mümin için olmazsa olmaz olan bir şeydir. Yani mutlaka bir hasta yakınlarınızdan hasta olan varsa onu ziyaret etmek çok güzel olacaktır. Hastanede insanlar bunu unutamıyorlar. İnsanlar bu noktada çok büyük güç alabiliyorlar. Yani hastanın yanına çıkma durumunuz olmasa dahi hasta yoğun bakımdadır. O zaman hastanede onu bekleyen aile yakınlarını ziyaret edip geçmiş olsun dileğinde bulunmak çok çok da güzel bir ince davranış olarak karşımıza çıkacaktır. İşte toplum arasındaki ünsiyeti bu şekilde ne yapacaktır? Tesis edecektir. Yoksa adam hastalanmış, ondan haberimiz olmuş, bir telefon dahi açmayı unutmuşuz. Yanına hiçbir şekilde ziyarete gitmemişiz. Yani adam orada yalnız kalmış, belki bir ihtiyacı var. Belki bu noktada bir efendim yardım edilmesine, el uzatılmasına e, muhtaç konumda, hemen bu noktada üzerimize bu sorumluluğu almak suretiyle mutlaka ama mutlaka kendimizi burada belirtmemiz gerekiyor. Hasta ziyaretine gidiliyor. Adam efendim şeker hastası, yatakta yatıyor. Adam tatlıyı almış gidiyor. Hastaya bunu gösteriyor. Bunlar son derece ince olmayan davranışlar olur. Yani hasta yemek yemeyecek bir durumdayken devamlı oraya gıdalarla gitmek veya yanında tatlı yenmesini sağlamak yanlış olacaktır. İşte bunu niye örnek verdim? Son derece titiz, son derece e, itinalı bir şekilde davranmak en güzeli olacaktır. Ve bu da efendim e, toplumumuzda gerçekten e, insanların birbirleriyle olan ülfetini ziyadeleştirecektir. Az önce ifade ettiğim bahse bir kez daha temas etmek isterim. İnsanın kabirleri ziyaret etmesi, hastahaneleri ziyaret etmesi dünyayla ilişkisi anlamında çok e, sağlıklı bir durum olacaktır. Hastanede özellikle bakın bunu yapabilirseniz yapın. Dünyaya karşı çok sevgisi olduğu zannına olan, artık böyle hırslarının tam olarak farkında olan birisi diyelim. Gidecek, hiç kimseye haber vermeden kendisi özel aracıyla veya vesayetle gidecek, acile girecek hastanede. Oradaki insanların tutumlarını görecek. Oradaki insanların durumlarını görecek. Nasıl dert sahibi olduklarını, nasıl hüzün sahibi olduklarını, Allah'ın kendisini nasıl efendim bu anlamda nimetlendirdiğini, o hastalıklarla imtihan etmediğini görecek, hamd edecek, hamd edecek, şükredecek. Yani bunu gözlemlediğiniz zaman da o acilden çıktıktan sonra hayata bakışınız daha farklı olacaktır. Adam bazen öyle konuşuyor ki, diyor ki elhamdülillah işte günlerdir, aylardır, belki yıllardır hastaneye ayak basmadım. Evet, sağlığın açısından bu çok güzel bir şey olabilir ama senin ibret almaman açısından da bu son derece üzücü bir hadise olur. Veya kabirlere ziyarete gitmek. Öyle e, arkadaş grubuyla da çok gitmemek lazım kabirlere. Çok net ifade ediyorum. Neden? Kabir esnasında muhabbet olabiliyor. Gülme, efendim şakalaşma derken o kabirden almamız gereken o hissiyatı maalesef alamayabiliyoruz. O zaman tek başımıza gidebilirsek tek başımıza gideceğiz. Bir kabrin başında, bir yakınımızın kabrinin başında bulunmak suretiyle orayla kendimizi bir bütünleştirmeye çalışacağız. Öleceğimizi, ruhumuzun çıkacağını, kabirdeki kişinin de aynı bizim gibi daha önce bu hayatı yaşadığını, hayatın güzelliklerini yaşadığını, fakat artık orada berzah aleminde وَمِنْ وَرَائِهِمْ بَرْزَخٌ اِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ ayetinin ifade edildiği gibi diri dirilene kadar berzah aleminde efendim kalacağını e, müşahede edecek. İşte bu, bu hadise, bu durumla birlikte ne olacak? Artık daha da içselleştirilmeye efendim başlanacak ve o kabir hayatı bizi etkileyecek ve emin olun ondan sonraki yaşamımızın daha da farklılaşmasına, müsbet anlamda e, güzelleşmesine sebep olacak diyebiliriz. Dolayısıyla kıymetli Müslümanlar, biz Allah'tan Celle Celaluhu bu anlamda yine efendim bize doğruyu ilham etmesini istiyoruz ki daha önce ifade etmiştim, şu duayı ezberleyebilirsek mutlaka ezberleyelim. Çünkü hayatın her alanında, her karar alma noktasında bizim için çok ciddi anlamda yol gösterici olacaktır. Duamız Allahümme elhimni rüşdi ve aizni min şerri nefsi. Ey Allah'ım, bana doğruyu ilham et ve nefsimin şerrinden de beni koru. Doğru ilham et, bir meselenin nasıl olması gerekiyorsa, senin katında nasıl tatbik edilmesi, uygulanması gerekiyorsa Ya Rabbi onu bana göster. Ya Rabbi onu efendim bana yaşat demektir bu. Dolayısıyla bu tarz işleri yaparken Ya Rabbi güzellikleri bana öğret demek suretiyle e, ibadetimizi, hususen konuşmamız hasebiyle hasta ziyaretini en güzel şekliyle inşallah yapmış oluruz. Allah Celle bu noktada hepimize hassasiyetler nasip eylesin diyorum. Allah en güzel şekilde istifadeyi halk eylesin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.